Selamünaleyküm arkadaşlar. Bizim gölge yatıyor burada. Evet. Bu hafta yine bir video çekeyim dedim. İçerisi dar olduğu için hayvanlar dışarıda yemliyor. Artı ahır yıkıldıydı. Daha bir yardım görmedik. Zaten Umut, ne yapıyorsun? Umut'um benim. Ay, bismillah. Ufak keratalar. Sen ne yapıyorsun? Çamura batmış. Ne? Gördüğünüz gibi hayvanlar dolanıyor. Ufak bu senenin kuzuları, oğlakları. He. He kızım. He kızım. Ha burası koyunların yeri. Ne? Ne? Ene ne yapıyorsun? Evet. Bizim keratalar dolanıyor ortalıklarda. Geç hadi geç. Korkmasına ya. He. He. He dur. He. Yıkılan yer. Vay. Kuşbaş. Yonca samanı. Ay. Böyle kapattık etrafı çadırla. Şu bizim kuzu hasta kalkamıyor. Onu bir köyde birisi var, tedavi eden anlayan birisi. Ona göstereceğiz şimdi. Ay. En kısa zamanda 1000 aboneye sıkmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım destek olur. Abone olur, yorum yaparsınız.
Bizim keçiler genelde Halep. Ya bu sene çok oğlak düşük, kesi o düşük yaptı. Ahırdan dolayı. Ondan sonra doğanlar da birkaç tanesi öldü hep. Değil mi? Enim. Evet. Evet. Kızı ben şey değilim. Ha. Ne oldu lan? Aha. He. Gel, gel. Gel. Dişi galiba bu. Ay. Gel, gel, gel. Gel bizi, bizi, bizi. Bunları hem uzun kulaklı hem küpeli. Bunlar dediğim gibi içeri girerken kapıdan içeri Umut var bir tanesi onda tek olarak büyük. Hepsi ondan. Onun için yüzde yani çoğunluğu hep Umut'a benziyor yenge. Değil mi? Artık devletten destek alabilirsek, şey edebilirsek güzel yazın komple çatıyı yeniden yapacağız boydan boya. Hayvanlar iyice sıkıştı. Yaza kadar şu anda kıpırdayamıyoruz. Yardım etmese de mecbur yapacağız yine. Devlet yardımı olsun olmasın. Başka yere de taşıyamadık. O oğlak atıyormuş taşıdım biri. Öyle duyduk. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar yanlış. Yeni doğum yapanlar şöyle kapılar yaptık. İçeri kapatıp birkaç gün annesiyle birlikte kalıyorlar. Keçili oğlak. Birbirini daha iyi tanısın diye yavrusu anasını falan. Sesin çıkmıyor. Sesin sesin. Niye? Niye? Ha, bak anası geldi. Anası mı acaba? Bizdekilerin sütleri zayıf. Onun için bir tane güzel bir Halep tekesi alacağız yeniden. Ondan sonra bir de öyle denemeyi düşünüyoruz.
Ama keçiler şirin oluyor, tatlı oluyor. Aha, kıyla bak kıyla. Silecek gibi. Anten mi diyor artık, silecek mi? Ay. En son doğan kuzu da bu olsa gerek. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Kanalıma abone olup yorum yazın arkadaşlar. En kısa zamanda 1000 abone olmak istiyorum. İnşallah. Teşekkürler.